Şimdi burada bize diyor ki y eşittir fx fonksiyonunun tanım kümesi A, görüntü kümesi B olduğuna göre A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Tanım kümesi x'tir, görüntü kümesi y'dir. Bu her zaman böyledir. Ve bizim x'imiz fonksiyonun devam ettiği aralıktır şeklinde ifade edebiliriz. Eksi ikiden başlamış, eksi iki dahil değil, üçe kadar gitmiş, üç dahil. Öyleyse A kümemiz, namı diğer tanım kümemiz eksi iki ile üç arasıdır. Eksi iki dahil değil, üç dahil şeklinde ifade ederiz. B görüntü kümesi y'dir. Şurada en aşağıdan en yukarıya hangi aralıkta kapsanmış ona bakıyoruz. Eksi ikiden bire kadar değil mi? Eksi ikiden bire kadar. Ve her ikisi de gördüğün gibi dahil. O zaman şu şekilde ifade edeceğiz. E her ikisinin var olduğu sayısal aralık neresi? Eksi ikiden bire kadar olan aralık her ikisini de kapsıyor değil mi? Öyleyse A kesişim B eşittir. Eksi ikiden bire kadar olan birin dahil olduğu ama eksi ikinin dahil olmadığı aralık. Çünkü bak eksi iki şurada dahil ama burada dahil değil. O zaman kesişime girmez. Kesişime girmesi için her iki kümede de tanımlı olması gerekir. Bu şartlar altında burası oval parantez, bura köşeli parantez, yani B şıkkı olmalıdır diyebiliriz.